Merhabalar sevgili aslanlar ve özellikle yükselen burcu aslan olan herkese. Sevgili aslanlar, gerginlik verici bir Ekim ayından bahsedeceğim. Öncelikle bir dolunay yaşayacağız. Ayın ikisinde sabah saatlerinde, ayın ortasında bir yeni ay ve sonunda da Boğa burcunda yine bir dolunay var. Bu ay o şekilde denk geldi. yirmi sekiz günlük ay takvimi sebebiyle. Şimdi aslanlar dokuzuncu evinden etki alacağı bir Koç burcu dolunayıyla bu aya başlıyor. Siz bunu izlediğinizde dolunayı yaşıyor olacaksınız ve dokuzuncu evinizden etki alacaksınız. Dolayısıyla ikili ilişkilerde özellikle uluslararası ya da başka illerdeki şubelerinizdeki iş arkadaşlarınızla bir çatışma halinde olabilirsiniz. İşiniz eğer uzak noktadaki bir merkezle ise aksayabilir. Yok işiniz kendi işiniz ofisinde ise ve işin başındaysanız uzak noktalara gönderileriniz aksayabilir. Özellikle bu ay kariyer hayatınızda bir takım tepkileri bastırmaya gayret edin. Tepkiler vermemeye çalışın. Bu tepkilerinizi bekleyen gizli düşmanlıklarınız söz konusu olabilir. Bu dolunayda bunlar tek tek açığa çıkabilir. Açığa çıkmasa bile sözleriniz aleyhinize kullanılabilir. dokuzuncu eviniz çok etkili. dokuzuncu ev konuları aslında çok geniş. Mahkemelere kadar pek çok konular bu evin konularından olabiliyor. O yüzden uluslararası, şehirler arası yazışmalarınız, bayilerinizle kestiğiniz faturalar, iletişiminiz, uzak akrabalarla iletişiminiz, hepsinde aksaklık söz konusu olabilir. iki Ekim dolunayı özellikle ani tepkiler ve agresif olmamanız konusunda sizi uyarıyor. Bu ayın ortasında özellikle ayın dokuzundan yirmi yirmi birine kadar gerginlik verici bir takım kare ve karşıt açılar söz konusu. Güneşle Plüto karesini yaşayacağız. Mars'la Güneş'in karesini, karşıt açısını yaşayacağız. Güneş Mars karşıtlığını, Güneş'le Satürn'ün karesini, en sonunda Güneş'le Uranüs'ün karesini yaşayacağız. Evet. Dolayısıyla bu ay aslında gezegenler, jenerasyon gezegenleri itibariyle aslında gerginlik verici bir ay. Ayın ortasında bir terazi burcunda, terazinin yirmi üç derecesinde yeni ay söz konusu. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Hem Mars'ın hem Merkür'ün retrosundan etki alıyorsunuz, etkileniyorsunuz sevgili aslanlar. Yalnız güzel de bir şey söylemek istiyorum. Venüs Başak Burcu'na geçiş yapacak. Dolayısıyla elinize bir para geçer. Epeydir almadığınız, epeydir elinize geçmeyen bir prim olabilir. Bekletilmiş bir prim olabilir. Kafa karışıklığından dolayı bir türlü onaylanmamış, bir türlü hesaplanmamış bir primi aylarca bekler, bugünlerde alırsınız. Ne zaman? iki Ekim, üç Ekim'den itibaren. Bu ay boyunca bununla ilgili bir şansınız var. Elinize toplu para geçmesiyle alakalı. Çünkü Venüs Başak'tayken o anlamda sizi biraz gözetir. Öyle söyleyeyim. yirmi sekiz Ekim'e kadar maddi anlamda rahatsınız, rahat olacağınız, rahatlayacağınız bir ay olacak. Ayın ortasında on altısında, on altı Ekim'de Terazi Burcu'nun yirmi üç derecesinde bir yeni ay var. Yine bir öncü burçta. Koç dolunayı da ayın başında öncü burçtaydı. Yine bu da aynı şekilde.
Bu sert etkili bir dolu, yeni ay. Çünkü yani aslında yeni ay olmasına rağmen bir aslında dolunay etkisinde öyle ifade edeyim. Çok kırıcı olabilirsiniz. Etrafınıza karşı sözleriniz çok kırıcı olabilir. Ee, gergin olabilirsiniz. Siz gergin olmasanız dahi gergin olan herkesin bu gerginliği size yansıyabilir. Çekersiniz kendinize. Ee, öncelikli olarak e, aileye karşı gergin olmamaya gayret edin sevgili aslanlar. Merkür dördüncü evinizde retroda çünkü. Dördüncü ev konusu da ana baba noktası ve anne babayla gergin dönemleriniz olabilir bu ay. Buna biraz özen gösterin derim. Tabii düzelmeyecek mi, böyle mi gidecek? Değil tabii ki. Güneş teraziden Akrep Burcu'na geçecek ve ayın yirmi birinden sonra da aslında çok şanslı bir döneminiz. yirmi bir Kasım'a kadar, yirmi bir Ekim yirmi bir Kasım, Güneş geçtikten sonra yirmi üç Ekim'den sonra da Akrep'e geçtikten sonra da çok güzel bir döneminiz. İşle ilgili, kariyerinizle ilgili güzel bir döneminiz, güzel haberler verirsiniz. Çevrenizle ilgili de biraz hafiflediğiniz bir dönem olur. Ve ayın sonunda da bir dolunay söz konusu, ayın otuz birinde. Dolayısıyla sevgili aslanlar, bu ayın hem başında hem de sonunda kariyerinizle ilgili bir takım aksaklıklar, sizden kaynaklanmayan aksaklıklar olabileceği gibi sizi de manipüle edip kışkırtıcı bir takım hareketler söz konusu olabilir. O yüzden ayın sonunda da bunlarla ilgili özellikle olumlu sonuçlanmasını istediğiniz bazı projelerinizle ilgili aksaklıklara karşı biraz sakin, dingin kalmanızda fayda var. üç Kasım'dan itibaren artık Merkür Retrosu da tamamlandıktan sonra biraz daha, nispeten biraz daha ama Kasım ayının ortasına kadar, Mars'ın da retrosu bitene kadar bu gerginlikler arka arkaya e, olacaktır. E, ve özellikle de doğum haritanızda Mars'ınız eğer Aslan üzerindeyse, e, Mars burcunuz Aslansa biraz da sivri dilli bu ayı geçirirsiniz. Bu kadar gerginlik verici tarihe rağmen şanslı dönemlerinizi de sıraladım. Doğum haritanız için ya da şanslı günleriniz için bana her zaman ulaşabilirsiniz. Özellikle Ekim ayı biraz sıkışık bir ay, biraz gerginlik verici bir ay olduğu için çok hızlandırmaya karar verdim. E, astroloji danışmanlığı için öncelikle telefon görüşmelerini öne aldım. Raporlamaları sonra ulaştıracak şekilde e, görüşmeler yapacağız. Bana her zaman ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.